Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 8. sınıfın ilk ünitesi olan mevsimler iklim ünitesini baştan alıp tekrar edeceğiz. Öncelikle mevsimlerin oluşumu kısmıyla başlarsak biz derste ne anlatmıştık? İlk başta dünyanın şekli ve hareketlerinden bahsetmiştik. Tekrar edecek olursak dünyanın şekli neydi? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir şekli vardı. Biz bu şekle özel bir isim vermiştik. Neydi bu ismin adı? Geoid'ti. Dünyanın şeklinden sonra öncelikle dünyanın bir neyi vardı? Dönme ekseni vardı. Onun dışında hayali olarak dünyayı iki yarım küreye bölen bir çizgimiz vardı. Neydi bu çizginin adı? Ekvatordu değil mi? Bizim kurumumuzun ismi olan ekvator çizgisiydi. Onun dışında güneş ışınlarının belli tarihlerde dik açıyla aldığı yine hayali olan iki çizgimiz vardı. Bunlar neydi? Kuzey yarımküredeki yengeç dönencesiydi. Güney yarımküredeki ise oğlak dönencesiydi. Bunları söyledikten sonra dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle yörünge düzlemi arasında bir açı farkı vardı değil mi? Bu açı farkı ne kadardı? 23 derece 27 dakikalık bir açı farkımız vardı. Hatta biz bunu yuvarlayıp ne diyorduk? 23,5 derecede diyorduk. Bu 23,5 derecelik farka biz ne diyorduk? Eksen eğikliği diyorduk. Bunu ileride tekrar edeceğiz. Şimdi dünyanın hareketlerine gelecek olursak, dünyanın iki çeşit hareketi vardı. Birisi günlük hareketti, birisi yıllık hareketti. Günlük hareketi neydi? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşüydü. Peki bu dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünün sonuçları vardı. Neydi bu? En önemli sonucu öncelikle gece gündüz oluşumuydu. Gece gündüz oluşumuna bağlı olarak bu sonuçtan toparlayacak olursak ne diyebiliriz? Gece gündüz sıcaklık farkının oluşması, işte kara ve denizlerdeki sıcaklık farkının oluşması, gece karadan denize, gündüz denizden karaya rüzgar oluşumu yani gelgit dediğimiz olayın da yine oluşumu neydi? Dünyanın günlük hareketiyle alakalıydı. Gelelim dünyanın yıllık hareketine. Dünyanın yıllık hareketi bizim için daha önemliydi. Niye? Konumuz olan mevsimler ve iklimin yani mevsimlerin oluşmasının yardımcı sebebi dünyanın yıllık hareketiydi. Dünyanın yıllık hareketi dediğimiz olay neydi? Dünyanın güneşin etrafında dönüşüydü. Bu dönüşü ne kadar sürede tamamlıyordu? 365 gün 6 saatte tamamlıyordu. Biz buna ne diyorduk? Bir yıl diyorduk. O zaman dünyanın yıllık hareketi demek ne demek? Bir yılın oluştuğu süre demek. Peki dünyanın yıllık hareketi neye sebep oluyordu? Yıllık sıcaklık farklarına sebep oluyordu. Dolayısıyla mevsimlerin oluşumunun yardımcı sebebi olarak alabilirdik.
Toprak oluşumuna da ayrıca ne yapıyorduk? Hem günlük hareketin hem de yıllık hareketin sebep olduğunu zaten derste belirtmiştik diyebiliriz. Gelelim esas konumuz olan mevsimlerin oluşmasına. Mevsimlerin oluşumunun iki tane ana sebebi vardı. Bir tanesi esas sebepti, biri de derste söylemiştik yardımcı sebebiydi. Esas sebebi neydi? Eksen eğikliğiydi. Ben size derste de ifade etmiştim. Eksen eğikliği sana soruda esas sebebini, temel sebebini, tek sebebi sorarsa eksen eğikliği olarak belirtebiliriz. Ama birkaç sebep sorarsa ikinci sebep içinde ne diyoruz? Dünyanın yıllık hareketini verebiliriz diyoruz. Eksen eğikliğinden bahsettik. Eksen eğikliği dediğimiz şey neydi? Az önce söylediğimiz üzere dünyanın dönme ekseniyle yörünge düzlemi arasında kalan 23 derece 27 dakikalık bu açı farkına biz eksen eğikliği diyorduk. Eksen eğikliğinin sonucu neydi? Dünyada güneşin ışınlarının aynı sürede farklı yerlere farklı açılarla gelmesini sağlıyordu. Yani aynı anda kuzey yarımküre ile güney yarımküreye güneş ışınlarının farklı açılarla gelmesini sağlıyordu. Dolayısıyla da bu neyi oluşturuyordu? Mevsimleri oluşturuyordu. Gelelim mevsimlerin oluşumunun şekil olarak çizimine. Öncelikle şu kısmı bir silelim. Dünyanın güneş etrafındaki dönüşünü ben size şekil olarak gösterirken dedim ki biz 3 boyutlu şekilde çizmediğimiz için, 3 boyutlu olarak gösteremediğimiz için ne yapıyoruz? Güneşin etrafında 4 şekil olarak gösteriyoruz. Doğru mudur? Eksen eğikliği çizgilerimizi de gösterelim. Şimdi dedik ki dünya güneşin etrafında ne yapıyordu? Dönüyordu değil mi? Belli bir yörünge üzerinde dünyanın etrafında elips yörüngesinde dönüyordu. Bu da neye sebep oluyordu? Bu eğiklikle dönmesi mevsimlerin oluşumuna sebep oluyordu. Gelelim şimdi öncelikle mevsimlerin yerlerini nasıl bulacağımıza. Öncelikle şuranın kuzey yarımküre, şuraların da güney yarımküre olduğunu biliyoruz. Zaten hepsine tek tek yazmamıza gerek yok. Ne yapıyorduk? Ben size derste de söylemiştim. Dedim ki güneşin etrafında dönerken eksen eğikliği ile döndüğü için ne yapıyorduk? 3 boyutlu da gösterdiğimiz zaman şu şekilde döndüğünü söylüyorduk değil mi? Böyle döndüğü için neydi? Biz bu mevsimlerin yerlerini bulabiliyorduk. Ancak biz sınav esnasında kalemlerimizi alıp şu şekilde çeviremeyeceğimiz için size kolay bir yöntem göstermiştim. Öncelikle yaz ve kış her zaman sağ ve soldaydı. Sonbahar ve ilkbahar ise yukarıda ve aşağıdaydı. Yaz ve kışın yerini belirlerken size ne demiştim? Dedim ki yaz her zaman güneşe yakın taraftı. Yani burada kuzey yarımküre yazdı. Burada güney yarımküre zaten tam tersi olduğu için kıştı. Tam tersi şu tarafa dönersek güneşe yakın olan taraf aşağısı olduğu için buraya yaz, buraya kış demiştik. Gelelim yukarı ve aşağıdaki belirlemelere. Bunlar için de size dedim ki kış ve yazın tam tersini yapın. Ne demek bu? Güneşe yakın olana normalde daha sıcak mevsim olan ilkbahar dememiz gerekiyor. Bunun tam tersini alırsak ne diyebiliriz? Sonbahar diyebiliriz. Sonbahar dedik. Yukarıya da tam tersi olduğu için ne dedik? İlkbahar dedik. Aynı şekilde buraya da güneşe yakın olan tarafa ilkbahar değil tam tersi olan sonbaharı yazıyorduk. Aşağıda ne yapıyorduk? İlkbaharı yazıyorduk. Bunun dışında bizim burada neyimiz vardı? Özel tarihlerimiz vardı değil mi? Şurayla başlarsak Kuzey Yarımküre'nin yaza başladığı tarih neydi? 21 Haziran tarihiydi. Şimdi bunların hepsinin özelliklerini tek tek yazacağız. Buradaki neydi? 21 Aralık'tı tarihimiz. Burada ne vardı? 23 Eylül. Burada ne vardı? 21 Mart vardı. Şimdi gençler 21 Haziran'la başlayacak olursak 21 Haziran neydi? Kuzey Yarımküre için yaz, Güney Yarımküre için ise kış başlangıç tarihiydi. Onun dışında ben size dedim ki tarihleri mevsimlerle ilişkilendirerek ya da yerleriyle ezberlemeyin. Ne yapacaksın? Yaz mevsiminin başladığı tarih kuzey güney yarımküre için hiç fark etmez. Yaz mevsiminin başladığı tarih denirse en uzun gündüz, yani en kısa gece. Kış mevsiminin başladığı tarihte ise en uzun gece, yani en uzun gece, yani en kısa gündüz olacak dedik. O zaman 21 Haziran Kuzey Yarımküre'nin yaz başlangıç tarihi ise ne diyoruz? Kuzey Yarımküre için en uzun gündüz, Güney Yarımküre için ise en uzun gece yaşanıyor diyebiliriz. Gelelim şuraya.
Aynı şekilde Kuzey Yarımküre'nin kışlık başlangıç tarihi 21 Aralık olduğu için burada ne oluyordu? Kuzey Yarımküre'de kış başlangıç tarihiydi. Güney Yarımküre için ise yaz başlangıç tarihi diyebiliyoruz. Dedik ki başlangıç tarihlerine göre nitelendireceğiz. O zaman Kuzey Yarımküre'de neydi? En uzun geceyi yaşıyorduk. Güney Yarımküre için ne yapıyorduk? Bu tarihte en uzun gündüzü yaşıyorduk. Gelelim şuradaki tarihlerimize. Bu iki tarihin de özel bir ismi vardı, 21 Haziran 23 Eylül tarihlerin. İki tarihin de adı neydi? Ekinoks tarihleriydi. Bu tarihlerin ortak bir özelliği vardı. Neydi? Dünyanın bütün genelinde eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalktığı için ne oluyordu? Gece gündüz süreleri birbirine eşitlenmiş oluyordu. İki tarihte de ne diyorduk? Gece gündüz süreleri birbirine eşitlenmiş diyebiliyorduk. 21 Mart tarihi için ne diyebiliriz? İlkbaharda ne oluyor Kuzey Yarımküre'de? 21 Mart ilkbaharın başlangıç tarihi olduğu için ne diyoruz? 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre için Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlangıcı, Güney Yarımküre için ise neydi? Sonbahar başlangıcıydı. Son olarak 23 Eylül tarihimize gelirsek, 23 Eylül tarihinde neydi? 23 Eylül bizim için, yani Kuzey Yarımküre için sonbahar başlangıç tarihiydi. Kuzey Yarımküre'de sonbahar başlangıcıydı. Güney Yarımküre için ise ilkbaharın başlangıç tarihiydi. Gelelim iklim kısmına. Mevsimlerin oluşumunu bitirdik. Şimdi gelelim iklim olayına. Bir de iklime geçmeden önce şuraya bir ekleme yapmak istiyorum. Kuzey ve Güney Yarımküre'de az önce belirtmiştik, yengeç ve oğlak dönenceleri vardı. Bunları da çizelim. Bunları da ek bilgi olarak verelim iklime geçmeden önce. Yengeç dönencesi için, daha doğrusu 21 Aralık tarihi için hangi dönenceye dik açıyla geliyordu? Oğlak dönencesine güneş ışınları dik açıyla geliyordu diyebiliriz.
Burada yaz mevsiminde ne oluyordu? Daha doğrusu 21 Haziran'da. Tam tersi yengeç dönencesine dik açı ile güneş ışınları ne yapıyordu? Geliyordu. Gelelim şu iki tarihe. Bu iki tarihte de ne oluyordu? Ekvatora dik açıyla geliyordu. Şunu da şöyle şuraya yazalım. Ekvatora dik açıyla geliyordu. Biz bu tarihlere tekrar söylüyorum. Ne diyorduk? Ekinoks tarihleri diyorduk. Yine buraya da ekvatora dik açıyla geldiğini söylüyoruz. Sonuç olarak dünya üzerine kaç defa güneş ışınları dik açıyla geliyordu? 4 defa güneş ışınları dünya üzerine dik açıyla geliyordu diyebiliriz. Yengeç dönencesine dik açıyla geldiği zaman biz yaz mevsimine başlıyorduk. Güney yarımkürede kış mevsimine başlıyordu. Oğlak dönencesine dik açıyla geldiğinde biz kuzey yarımküre olarak kış mevsimine, güney yarımküre ise yaz mevsimine başlıyordu. Ekvatora dik açıyla geldiği zaman ne oluyordu? Gece gündüz süreleri bütün dünyada eksen etkisi ortadan kalktığı için gece gündüz süreleri birbirine eşit oluyordu ve ne yapıyorduk? Ekvatora dik açıyla geliyor idi. Gelelim iklim kısmına. Gençler, iklimle hava olaylarını beraber olarak incelersek. İklimi şöyle yazalım, hava olayını da şöyle yazarak, karşılaştırarak gidelim. Öncelikle bir konuyu hatırlayalım. Daha sonra size yine derste anlattığım kısa yollardan bahsedeceğim. İklim dediğimiz olay neydi? Geniş alanlarda, iklim geniş alanlarda yaklaşık 30-35 yıllık gözlemler sonucu ortaya çıkan neydi? Verilerdi. Ortaya çıkardı. Kısaca yazalım. Uzatmaya gerek yok. Hava olayı neydi? Bunun tam tersi dar alanlarda günlük meteorolojik gözlemler sonucu ortaya çıkar diyebiliriz.
Peki iklim ve hava olaylarını kıyaslayarak devam edersek, iklimi araştıran bilim dalına biz ne diyorduk? İklim bilimi ya da klimatoloji diyorduk. Hatta size derste demiştim ki klima kelimesi buradan geliyor, iklim bilimi. Hava olaylarında neydi? Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ne diyorduk? Meteoroloji diyorduk. Peki bu bilim dallarını söylediğimize göre bu bilim dalıyla uğraşan bilim insanları vardı. Bu bilim insanlarını da hatırlayalım. Klimatolog, yani iklim bilimci, bir de meteorolog diyebiliriz. Bunlar da neydi? Hava olaylarıyla, iklimle uğraşan bilim adamlarının derste gördüğümüz gibi isimleriydi. Dedik ki iklim için geniş alanlarda 30-35 yıllık gözlemler sonucu ortaya çıkıyor. Ne yapıyoruz iklim için? 30-35 yıl boyunca gözlem yapıyoruz. Bu gözlemler sonucunda ne yapıyoruz? 30-35 yıllık meteorolojik verilerin ortalamalarını alıyoruz. Meteorolojik verilerin ortalamasını alarak ne yapıyoruz? İklim dediğimiz ortalamasını alarak oluşur. Hava olayları nedir? Hava olaylarında ortalama alma dediğimiz olay yoktur. Günde hatta 3 defaya kadar ne yapıyoruz? Meteoroloji balonu gökyüzüne göndererek meteorolojik verileri elde ediyoruz. Yani gün içerisinde saat 07'de, 14'te, bir de 21'de meteorolojik gözlem yaparak tahminlerde bulunuyoruz diyebiliriz. Son bir özelliğimiz daha vardı. Tahminlerde bulunmaktan bahsediyoruz sürekli meteoroloji için. Demek ki meteoroloji nedir? Tahmini verilerden oluşur. Peki iklim nedir? İklim meteorolojinin aksine kesin bilgi içerir. Yani kısa süre içerisinde değişmez. O zaman iklim için kesin bilgi içerir diyebiliriz. Hava olayı için ise Tahmini veriler içerebilir diyebiliriz. Tahmini veriler içerebilir. Bunlar özellikleriydi. Son olarak size sorularda kısa yoldan nasıl çözeceğinizi bahsedip dersi bitirelim. Sorularda dedim ki size dar alan geniş alan kapsamına bakmaktan çok şunu yapın. Bir bölgede aynı süre içerisinde, yani her yıl aynı süre aralığında aynı olayın oluştuğundan bahsediyorsa bu iklimle alakalıdır. Yani sana mesela diyor ki Diyarbakır'da her kış kar yağar. O zaman bu nedir? Her kış kavramı, yani her sene tekrarlanan bir olaydan bahsediyorsa bu iklimdir. Ama sana soruda dese ki Güneydoğu Anadolu bölgesinin tamamında bir hafta boyunca yağmur gözleniyor. Geniş bir alandan bahsetmeme rağmen sadece bir haftalık bir veri olduğu için buna da ne diyebiliriz? Hava olayı diyebiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.